Merhaba arkadaşlar, oyun haberlerimden ben Hasan. Yeni bir ETS videomuza hoş geldiniz. Merhaba Gürkan.
Merhaba Hasan.
Nasılsın kardeşim?
İyidir, seni sormalı.
Ben de iyiyim ya, ne olsun. Yine düştük yollara birlikte.
Gene düştük Stuttgart'tan.
Frankfurt'a gidiyoruz sanırım. Ben öyle hatırlıyorum.
Ama ben onu da hatırlamıyorum Hasan.
<laughs>
<laughs> Aldık gidiyoruz ama bakalım nereye gidiyoruz.
Yalnız Gürkan, yani arkadaşlara da söyleyelim. Hani belki bilgileri vardır. Ya da yani biz yanlış bir şey yapıyoruz. Bu Europa 1'de bir sorun var sanırım ya. Hani birbirimizi arkadaşlar bir türlü bulamadık Europa 1'de.
Evet ya.
Yani bende hiçbir oyuncu yok. Hani Gürkan'da var. Ama birbirimizi bulamıyoruz bir türlü. Gürkan neredesin bu arada? Gel.
Sen gene koptun gidiyorsun. Ben yetişemiyorum sana da gelirim.
Abi Volvo var, Volvo.
<laughs> Abi bizde Mercedes var.
Yapacak bir şey yok. Merso diyorsun.
Çoraplar Mercedes'e.
<laughs> Yok Gürkan.
<laughs> O espriyi yapmak istemezdim ama
Yok Gürkan, daha neler. Yok kardeşim.
aklıma geldi demeden.
Aynen.
Hadi.
Sadece aklına gelsin.
<laughs> İyi bakalım. Hasan, bunda yalnız dediğin gibi Europa 1'de ciddi anlamda bir hani sıkıntı var ya da bizde mi öyle bilmiyorum ama arkadaşlarda bu durum nasıl? Yani 2'ye geçtik. Europa 2'deyiz şu anda. Hani daha çok kalabalık, daha çok insan var gibi duruyor.
Aynen, biraz da bug var ya burada. Yalnız Gürkan, radarlara dikkat et abi.
Aman abi. O radarlar sıkıntı.
Aynen.
Hani hiç görmüyor.
Biliyorsun tünellerde oluyor genelde ama yani ben bu yolda oynadım. Harita bende açık da bu yolda. Bilmiyorum yani var mı yok mu bu yolda. Ben genelde not alıyorum ya.
Olursa da yapacak bir şey yok Hasan. Ne yapalım? <laughs>
İnanmazsın, not alıyorum ya. Abi radar var burada yaz. <laughs>
Tünel girişi radar 1.
Aynen. Para cezası yemeyelim. Bayağı zorlandık Gürkan ya. 2 gündür oynayamıyoruz bu Europa 1'deki sorundan dolayı.
Aynen öyle Hasan. Yani güncellemeden sonra bulunmuyor abi. Bu ne yapmış lan?
Aynen. Bu durmuş ya. Şey, çorba falan içiyor herhalde.
Uyuyor bak. <laughs> Bir de korna çalıyor bize.
Aynen.
Yolda durmuş.
O şey ya, melemen yapmış. Melemen yiyor yol kenarında. <laughs>
Aynen öyle.
Of, bayağı zor oldu ya. Stresli günleri atlatmak üzereyiz Gürkan. Yani artık biraz da olsa, yani bir saatte fazladan olsa uyuyabileceğiz gibime geliyor artık. Çünkü yavaş yavaş stresli günleri aynen yavaş yavaş rayına oturtmaya başladık her şeyi ya.
Her şey rayına oturmaya başladı.
Ama zordu. O iyi başladığımız günler.
Gür Gürkan sana bir şey söyleyeyim mi? Bittik ya. Ben bittim abi. Sana bir şey söyleyeyim mi? O radar var, radar var, radar var.
Son demler diyorsun.
Yavaş gel. Yavaş gel, radar var.
El frenini çektim, bir şeyler yaptım Hasan. Nerede radar var?
Radar var abi. Radar. Ben gördüm abi sen.
Abi sen gördün de araba istop etti ya.
Biz bilmiyor musun Gürkan? Eski şoförlerdeniz yani.
<laughs>
Gördüm ben radar orada.
Kaç radar? 80. Oğlum söyleseydin 80 diye bari hızımızı o kadar düşürmeseydik.
80.
Birden radar deyince el freni fren milan çektim, durmaya çalışıyorum.
Hayır.
Araba durdu.
Ben de çektim. El freni nasıldı abi direkt. Radar gördün mü? Çek abi el frenini. Volvo da fena gidiyor ya.
Abi bizim Merso yok ya. Mercedes'te hiç yok abi.
Aynen ben şu an seni göremiyorum ha.
Yine gittin çünkü yetişemiyorum sana şu anda.
Ya bir de ben yakıt taşıyorum yani. Yanıcı madde diyordu. Neyse ben yavaş gideyim ya.
Tehlikeli madde. Geliyorum geliyorum. Ya Hasan trafik yok yalnız. Ya bize mi denk geliyor bilmiyorum ama sürekli böyle bir boş yollarda gidiyoruz rahat rahat.
Ya Gürkan en azından insanları görebiliyoruz ya. Hani oyuncular olduğunu biliyoruz oyunda. Diğer oyunda birbirimizi bulmaya çalışıyoruz. Sen bana diyorsun ki şu kilometredeyim. Atıyorum mesela 102. kilometredeyim. Ben de diyorum 102. kilometredeyim.
Ama yokuz.
Ama yoksun. <laughs> Yani Europa bir sıkıntılı bu son güncellemeden sonra oldu sanırım bu.
Vallahi o sorunu açtık ya. Sanırım son güncellemeden sonra bir problem oldu. Yakında yeni bir güncelleme gelir zaten.
Aynen aynen yani çok yakında gelir. Yani onun sinyalini verdi zaten.
Ya bu Hasan neredesin göremiyorum. Bu bayağı uzaklaştın benden.
Abi ben yavaşlayayım. Hatta şöyle şeyler yapayım ya ben.
Kaçıncı kilometredesin?
Değişik değişik şeyler yapayım dur. Yol değiştireyim falan böyle. Oyalanayım yani.
Benzinliğe gir çık.
Aynen. Ne güzel ya sağımızdan solumuzdan insanlar geçiyor ya.
<laughs> Gördüm seni. Geliyorum.
Gördün mü? Gel. Ben görmedim ama henüz.
Arkandayım çünkü ondan olabilir mi?
Abi sana var ya şöyle bir vursam var ya. <laughs>
<laughs> Hasan radar olursa söyle ben koptum geliyorum.
Sen gel gel hiçbir şey yok. Kaçla geliyorsun şu an?
90.
90'la. Oo sen bana yetişirsin o zaman. Ben şu öndeki aracı çok merak ettim ya.
Sınır 80.
Gel abi gel kaptır gel yol bomboş.
Oo, oo, bir tanesi girmişler birbirlerine.
Nerede?
Gördün mü aşağıda? Kaza olmuş.
Yo. Ha, aşağıda bir şeyler gördüm de ben dikkat etmedim öyle geçerken.
Ben yoldan geçerken sağa solu çok inceliyorum. Yani benim çektiğim demolarda sürekli ekran hareket eder. İzliyorum ne var ne yok sağda diye. Bak oradakiler,
Abi bugün bir arkadaş bizim bu ETS videolarımızı izlemiş. Abi diyor, aracı içinden sür diyor. Ya bugün de böyle yapalım bakalım. Hani genelde dışından sürüyorduk. En azından araç hoş gözüküyordu falan. Hatta şöyle ben bir dışına çıkayım düz yolda da.
ben içini sevmiyorum ya. Hani ne bileyim içinden kullanamıyorum.
Ya bilmiyorum, ben hep genelde
Rahat olmuyorum Hasan. İçeride beni afakanlar basıyor.
arabayı da sen dışarıdan sürüyorsun herhalde Gürkan.
<laughs> Yok o kadar ama ben ne bileyim sanki oyundayken içeride ekran biraz dar.
Yani abi araba yakıyor ya. Bu nedir ya? Oo, gördüm seni. Neyse içeri.
Aynadan gördün mü? Geliyorum.
Aynen gördüm. Radar var, radar var.
Geliyorum.
Yavaş gel.
Nerede?
Sen yavaş gel, ben gördüm.
Tamam, ben de gördüm.
Bak şu solda gördün mü?
Hızımızı düşürdük.
Solda ve sağda.
He gördüm. Sağ tarafta da var.
Aynen, şu an sen beni geçiyorsun. Ne yapıyorsun Gürkan, üstüme üstüme geliyorsun.
<laughs> 76. Devam abi.
Ya ne oldu?
<laughs> İstiyorsan bekleyeyim Hasan.
Ya kardeş. Volvo diyorum, başka bir şey demiyorum. Gelirim şimdi.
Şöyle yolu uzatayım mı? Aşağıdan gireyim, yukarıdan çıkayım. Ama gerçi boş ver. Abi insanları görmek ne güzel ya.
Zaten aşağı dönmen lazım Gürkan. Bu arada sen yanlış gidiyorsun.
Eyvah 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 eyvah.
<laughs> Ya öyle burnunun dikine gidersen kalırsın öyle.
Ama kaç. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Hasan geliyorum. Ya insanları görmek çok güzel ya.
<laughs> Aynen ya.
Sıkıntısız bir oyun oynamak gerçekten çok.
Yalnız Gürkan, hani diğer oyuncularda olmuyor da ben, yani sen benim önümde olduğun zaman böyle bir tuhaf gidiyorsun ya, böyle bir bak var sanki böyle.
Oyundan kaynaklı, o bizden alakalı bir problem değil.
Ha.
O olabilir. Yapacak bir şey yok. ETS'nin serverı ile alakalı.
O kornaya basıyor abi. Sağ ol abi. Aleykümselam.
Abi! Korna çaldık adam. Yok ya bunlar da iş yok.
Gürkan, aşağıda yolu şaşırma, tekrar sağa döneceğiz. Ve bu yol birazcık keskin.
Gördüm. Navigasyondan yakaladım.
Ha, takip ediyorsun yani.
<laughs> Ediyorum ediyorum. Problem yok.
He ya. Böyle ağrımayan başını ağrıtırsın işte. Abi benim araç bir şey oluyor benim araca ya. Devrilecek gibi.
Fazla sallanıyorsun.
Aynen. Ben biraz keskin giriyorum da virajlara.
Abi 90'la girdim. Aman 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 dur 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 dur.
Hayır, yattım, yattım. Vallahi yatıyordum.
Yattı mı?
Aa, vallahi yatıyordum. Tek teker üstünde döndüm. Ha,
Çüş çüş daha neler.
o virajı senin
Şu an şu ya. Evet abi çok kötü bug var. Kendine gelmesini bekliyorum. Geldi.
geldi mi?
Ama
Abi az önce senin geçtiğin virajı ben 90'la girdim. Araba bildiğin tır, araba diyorum tır. Tek teker üstünde döndüm oraya.
yok canım daha neler.
Ama Hasan biliyorsun.
Abi şehir bug oluşuyor ya. Ne bileyim donmalar oluyor.
Bir yerden
Herhalde çok oyuncu var burada şu an. Aynen.
kaza anlarında hani eğer ki ne tarafa gidiyorsa oraya doğru çevireceksin direksiyonu Hasan, biliyorsun. O zaman yatmıyor.
Hı hı. Bu sinyal neydi ya? Hangi tuştu ya? Ü müydü? Ü'ydü herhalde.
Öyle.
Aynen dur. Sinyalimizi de verelim de.
Abi bu nedir ya?
Nizami olsun. Hadi hadi hadi.
Bu nasıl bir kalabalıktır burası?
Hadi hadi. Şşt, şşt. Uyuma uyuma. Uyudu bu ya.
Hayır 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 hayır. Hadi abi yeşil yanıyor. Yakalanmayalım. Çekilsene kardeş.
Of vuracağım ya. Lan vuruyordum az daha.
Hasan sen ne yaptın ya Hasan? Bak sağından geçiyorum birader. Sen onu beklersen. Oo, aman Allah'ım. E bu kaldırıma çıkmadı.
Ne oldu? Nasıl kaldırma?
Kaldırımdan geçeyim dedim. Trafik bayağı sıkışık.
Aa ben vurdum. Ha bak öyle gitmezsen böyle gönderirler işte. Hadi yürü.
Cezayı yemiştir ama. Ceza ceza. Hastasıyız dede.
Hastasıyız dede.
Hastasıyız dede. <laughs> Hasan öne doğru ilerle de. Şuraya ben de gireyim be. Evet çok iyi. Tamam. Tamam abi.
Abi 2 saat bizi bekletti ya. Ama vurdum.
E,
Acımam biliyorsun. Sinirlendim ya. Bu nedir ya? Şu karşıdan geçenleri bekliyoruz.
hadi. Devam.
Yandı mı?
Devam devam devam. Aman Allah aman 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 aman.
Ne Ne yapıyorsun Gürkan?
Direksiyon dönük kaldı.
Abi beni var ya attın şu an resmen ya. Kaldırıma attın ya.
Abi Europa 2 çok kalabalıkmış ama.
Aynen çok donuyor ya.
Şehir merkezleri Hasan Hasan Hasan. Server kaldırmıyor ya.
Aynen. Ya
Adam araba taşıyor ya.
Europa 1 böyle oldu ya şimdi o nedenle.
Yani herkes Europa 2'ye girdi. Abi bu nedir ya?
Biz buraya.
Bildiğin kuyruk oluştu burada.
Aynen aynen. Biri ters şeritten kaptırmış geliyor ya.
Ben ilk defa bu kadar kullanıcıyı bir arada gördüm ya.
Hop dur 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 biz bir gidelim. Hayır.
Oy kafa kafaya.
Lan görmüyor musun? Geliyoruz ya.
Ha? Ya Allah Allah ya.
Kardeş. Korna çal korna.
Ya
Hala kafasını sokuyor bir yerlere, bir şeyler yapıyor.
yani illa girecek görünmüyor sanki ya. Geliyoruz. Yalnız Gürkan var ya.
Hayır hayır.
Çok kalabalık abi, bu nedir ya?
Abi Europa 2. Hasan. Bizim park edişlerimiz biraz uzun sürüyor. İstiyorsan videoyu kapatalım abi.
Aynen aynen.
Hele ki bu durumda biraz zor olacak.
Aynen bayağı uzun <laughs> sürecek gibime geliyor.
Bayağı uzun <laughs> sürecek gibime geliyor benim de. Yani terste kal.
Çünkü sıra var ya. Bildiğin sıra var şu an.
Herkes burada. Bir biz eksiktik.
Neyse Gürkan, o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Biz durduralım o zaman.
Umarım beğenirsiniz. Like'larınızı bekliyoruz.
Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere tekrardan bir sonraki videomuzda.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.